Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için tekrardan salatalık turşusu nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Bir önceki videomda da arkadaşlar jelapon biber turşusu paylaştım. Kanalıma girip oradan bakabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar salatalıklarımızı bir gün öncesinden sirkeli suda bekletip üç dört kez güzelce yıkadık. Daha sonra kavanozlarımızı kaynar suyla yıkayıp kuruttuk arkadaşlar. Turşumuza başlamadan önce her zamanki dediğim gibi Bismillahirrahmanirrahim deyip turşumuzu yapmaya başlıyoruz. Her sene yaptığım bir turşu arkadaşlar. Yiyenler çok beğenerek ve severek yiyorlar. Sizlerle de tekrardan paylaşmak istedim. Öncelikle arkadaşlar turşumuz, turşularımızın taban kısmına şöyle onar tane bir buçuk litrelik kavanozlar arkadaşlar. Onar tane nohutla başlıyoruz. Daha sonra üç dört diş sarımsaklarımızı koyuyoruz. Sarımsaklarımızın aromasının daha güzel çıkması için arkadaşlar isterseniz rendeleyip isterseniz doğrayarak da koyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sizlere de göstermek istedim. Sadece şu uç kısmını bir bıçak yardımıyla şu şekilde alıyoruz. Bu şekilde. Bu turşularımızı arkadaşlar kurduktan bir hafta sonra veyahut on gün sonra açıp tüketebilirsiniz. Sadece bir kenarını alıyoruz. Orta kısma geldiğimiz zaman tekrardan sarımsak koyup tekrar salatalıklarımızı koyup kavanozumuzu dolduracağız. Evet arkadaşlar, videomuz uzun olmasın diye videomu durdurup kavanozlarımızı doldurduk. Bu şekilde bu kavanozumuzu da arkadaşlar acı sevenler için orta kısmına acı biber de koyabilirsiniz. Şu şekilde acı biber de koyabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra kavanozumuzun üzerini salatalıklarımızla dolduruyoruz.
Turşu yaparken arkadaşlar en önemli püf noktası malzemenin organik ve çok temiz yıkanması. Özellikle salatalıklarımız bu şekilde kırtışlı olduğu için arkadaşlar mutlaka sirkeli suda bekletelim. Ve üç dört kez güzelce yıkayalım. Ben salatalıklarımı akşamdan hazırladım. Yıkayıp kuruttum. Bu şekilde kavanozumuzu doldurduk. Kalan kısma da sarımsaklarımızı koyuyoruz. Turşuya sarımsak çok yakışıyor arkadaşlar. Bol sarımsaklı salatalık turşumuzu da hazırladık. Turşularımızın diğer malzemelerini ekliyoruz şimdi arkadaşlar. E, salatalık turşusunu da ölçü olarak sizlere pratik bir şekilde şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Yemek kaşığı, tatlı kaşığı ve çay kaşığı. bir buçuk litrelik kavanozlar için bu ölçüm arkadaşlar. bir litrelik kavanoz için de aynı şekilde aynı yöntemle hazırlayabilirsiniz. Bu üç kaşık arkadaşlar, ölçümüz bu şekilde olacak ve bir çay bardağı e, sirke. Her zaman bir litrelik e, kavanoz için bir e, çay bardağı sirke koyuyoruz. bir buçuk litrelik kavanoz olduğu için arkadaşlar bir buçuk çay bardağı sirke ilavesi yapacağım. Bu şekilde. Tam ölçümü açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Bir buçuk çay bardağı. Her zaman bu şekilde hazırlıyorum ben arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kütür kütür turşularımız oluyor. İster yazın, isterseniz kış için hazırlayabilirsiniz. Ben bu turşularımı yaz için hazırlıyorum. Yazlık turşu hazırlıyorum arkadaşlar. Bir hafta sonra açıp tüketebilirsiniz. Sirkemizi koyduktan sonra arkadaşlar bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzumuzu, turşuluk kaya kullanıyoruz arkadaşlar. Birer tatlı kaşığı şekerimizi. Turşu yaparken mutlaka taze limon kullanmaya özen gösterelim arkadaşlar. Bugün benim taze limonum olmadığı için çay kaşığının ucuyla limon tuzu ilavesi ediyorum. Her bir kavanozumuz için bir çay kaşığı limon tuzu. Çaydanlıkta kaynattığımız kaynar suyla kavanozlarımızın üzerini dolduruyoruz. Tarifim açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz.
Kavanozlarımızı doldurduktan sonra arkadaşlar, daha önceden kullanılmamış kapaklarla veyahut evde olan kapaklarla kavanozlarımızın ağzını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Kavanozlarımızın ağzı hava almadığı sürece bir yıl bozulmadan kalabilir. Turşularımızı hazırladıktan sonra bir hafta veya on gün sonra açıp tüketebilirsiniz. Görüntüsü, lezzeti harika oluyor arkadaşlar. Bu turşumu da bir hafta önce hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi asla yumuşama, bozulma olmuyor. Kütür kütür yaz turşusu oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.